Bir deniz zaferinin ardından kahramanları konuşuyoruz. Tabii ki denizcileri. Türk donanması bin dokuz yüz on beşte nasıldı? İtilaf kuvvetlerine ait donanmalarda nasıl bir gelişme vardı? Dünya denizciliği hangi mecralardan geçerek bin dokuz yüz on beşe geldi ve bin dokuz yüz on beşte Çanakkale Boğazı'nda neler yaşandı? Bu bilgileri bize Sayın Doktor Evren Mercan anlatacak. Onu dinliyoruz.
Merhaba. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı seneyi devriyesinde en başta tüm gazi ve şehitlerimizi rahmet ve minnetle anmak isterim. Elbette Çanakkale Harekatı İngiliz politik ve askeri zihninin iflas ettiği ve hatta o yüzyıla kadarki dünyaya hükmetme e, itirazlarının bir yerde duvara tosladığı bir tecrübe sahasıydı. İlk bakışta bu boğazı zorlama ve boğazı ateş altına alma üzerine kurulu askeri harekatın tarihte buna benzer bazı örnekleri de yer almakta. Ancak Çanakkale Boğazı'na yüklenen o yıllardaki siyasi ve askeri önem ve harbin gidişatını e, değiştirmekteki stratejik potansiyeli ve getirisi bir yerde bu harekatı tarihin içerisinde müstesna bir yere oturtmaktadır. Çanakkale Deniz Harekatı aslında e, bildiğimiz e, stratejik İngiliz geleneğinin bir parçasını oluşturan denizden güç intikalinin e, bariz bir örneklerinden bir tanesidir. Peki nasıl oldu da başta İngiltere ve batılı güçler e, bu denli muazzam bir askeri yeteneğe sahip olabildiler? Elbette bunun cevabı on dokuzuncu yüzyılda, o uzun on dokuzuncu yüzyılda gizli olduğunu söylememiz gerekir.
Ee, İngiltere'nin bir deniz gücü olarak ortaya çıkmasında elbette e, Napolyon Savaşları'ndan itibaren bilhassa bin sekiz yüz beşteki Trafalgar'da Fransız-İspanyol filosunu imha etmesiyle beraber ortaya çıkan tartışmasız bir e, üstünlüğü e, vardır. E, bu tartışmasız deniz üstünlüğünü besleyen en önemli gelişmelerden bir tanesi de şüphesiz sanayi devrimiydi. Sanayi devrimiyle beraber buhar makinelerinin ortaya çıkması ve buhar makinelerinin çevresinde şekillenen bu yeni yüzyıl algısında artık donanmalar bambaşka bir özelliğe bürünecekti. Elbette sanayi devriminin bu teknoloji menbaasından faydalanan deniz harp platformları artık artan stratejik hareketliliği ve ateş gücü sayesinde batılı devletlere bin sekiz yüz on beş yılında dünyanın e, topraklarının yüzde otuz beşi oranında hakimiyet alanı sağlarken bin dokuz yüz on dörde gelindiğinde bu oran yüzde seksen beşlere kadar çıkacaktır. İşte bu deniz kuvvetlerindeki muazzam kapasite artışı e, Avrupalı güçlere tarihte daha önce görülmemiş düzeyde bir kabiliyet ve hegemonya e, imkanı getirecektir. E, elbette artık dünya siyasetinde söz sahibi olabilmek için bir ortada bir deniz hakimiyeti hedefi mefkuresi de ortaya çıkmak, çıkmıştır. E, deniz gücünün sağladığı askeri avantajlar e, bütün dünyaya güç intikali gerçekleştirmede ve fütursuz bir emperyal sömürü düzeninin ortaya çıkmasında öne olacaktır. İngiltere'nin sahip olduğu tabi yıllara sari özellikle üç yüz üç yüz elli yıllık o denizcilik kültürü ve e, teknolojinin tekeli gölgesinde şekillenen bu e, dünyada e, İngiltere kendine devasa bir e, deniz ulaştırma hatlarından, ticaret hatlarından oluşan bir network oluşturacaktır. Ve e, İngiliz zenginliği hiç şüphesiz ayakta tutan da e, kraliyet donanmasıdır ve kraliyet donanmasının üzerine inşa edilen bu imparatorluktur. Denizlerde silahlanma yarışı da tabii bunun beraberinde getirir. Zira e, İngiltere'nin kurduğu bu e, güce dayalı arketip model e, birçok e, sanayi ülkesi için, Fransa ve Almanya için e, bir e, örneklem teşkil edecek ve onlar da bu e, yüzyılın başına, yirminci yüzyılın başına kadar önemli sanayi atılımları ve denizcilik alanında önemli girişimlerde bulunacaklardır. Elbette bu da ister istemez başta deniz alanında e, silahlanma yarışını ortaya çıkaracak ve bu silahlanma yarışı da Birinci Dünya Savaşı'nın e, yolunu açacak, e, taşları örecektir. Birinci Dünya Savaşı'nın açılış hamleleriyle beraber sanayi devrimini arkasına alan bu devasa ordular ve ateş gücünün nedenli bir operasyonel zorluklar çıkardığı da anlaşılacaktı. Bilhassa Schlieffen Planı gibi daha önceden ortaya konulan teferruatlı ve sıkı bir zaman planlamasına dayalı doktrinlerin kısa sürede boşa çıkacağı da görülecekti.
Bilhassa Marne Nehri'nin önlerinde Alman taarruzunun durdurulması ve her iki tarafında sipere yerleşerek adeta bir cephede kilit ortamının ortaya çıkarılması yeni çözüm arayışlarını ortaya çıkaracaktı. İşte burada Osmanlı Devleti'nin elbette savaşa girmesi ve Rusya'nın buz tutmayan tek deniz yolu olan Karadeniz'in bu hattan kesilmesi ve böylece İngiltere ve Fransa'dan gelmesi beklenen hayati lojistiğin ulaştırmasının engellenmesi bir yerde Çanakkale ile ilgili yeni bir planlamanın ortaya çıkarılmasına vesile olacaktı. Bunun için elbette Osmanlı'nın savaş dışı bırakılması ve hatta işte bu boğazları kullanarak ikmal hatlarının açılması dışında Türkiye'nin hem Almanya hem de dünyadaki Müslümanların nezdinde itibarlarını da yerle bir etme amacı da taşıyordu. Bu planın ortaya çıkaran ve hayatı koyan kişilerin başında Winston Churchill yer alıyordu. Birinci Deniz Lordu. Buradaki en büyük engellerden bir tanesi tabii Winston Churchill'in böyle bir hareket için sadece gemilerin kullanılması gerekliliğiydi. Yani Batı cephesinden, özellikle her şeyin bu kadar hassas bir dengede oturduğu Batı cephesinden bir asker çekmek mümkün değildi. Bunun için e, Amiral Carden çalışmasını sadece muharebe gemileriyle geçilebilecek bir hareket üzerine odaklamıştı. İlk bakışta Amiral Carden'ın planı çok da zor gözükmüyordu. Bu iş harp gemileri tarafından Boğaz'daki tabyaların ateş altına alınması ve bu tabyaların imha edilmesiyle beraber mayınlar temizlenecek ve Boğaz'ın en dar yerinden geçilerek Marmara'ya ulaşılacaktı. Amiral Carden bu planlamayı yaparken İngiltere'nin Osmanlı Devleti'nin e, donanma müşavirlerinden biri olan e, Amiral Lippus'tan e, bilgi alacaktır. Kendisinin harpten önceki Türk müdafasındaki bu tabyalar ve istihkamların yerleriyle ilgili önemli bilgiler öğrenmiştir. Ama bunların hiçbirisi güncel değildir. Carden harbin başından beri Türklerin devamlı savunmayı tahkim ettiğiyle ilgili istihbarata sahiptir. Ancak ne ki yeterli bir hava keşfi ne de eldeki istihbarata yönelik, yani elde bu harekatı yapmaya yönelik yeterli bir istihbarat vardır. Asgari israfla yüksek sonuç getirecek bir harekattır. Yani bir yerde müttefik tarafı İngilizler kumar oynamaktadır. Çanakkale'nin zorlanması Türk donanmasını yenecek bir filonun Marmara'ya girmesiyle kolay bir zafer elde edilecek. Doğudaki savaşın durumu e, müttefiklerin lehine çevrilecek. Hem bunları yaparken de anavatan savunmasının güvenliğini aksatacak güçler alınmayacaktı. Gerçekten bu hesaplara bakıldığı zaman optimum şartlar altında yapılabilecek en iyi harekat şekli olarak e, savaş kabinesi içerisinde tartışılmaya başlanmıştı. Amiral Carden bu planlamayı yaparken eldeki muharebe gemilerinde imkan kabiliyetlerinin farkındaydı.
Özellikle bu harekata katılacak muharebe gemilerinin önemli bir kısmı Dreadnought öncesi e, muharebe gemileriydi. Yani e, bin dokuz yüz on beş standartlarına bakıldığı zaman, özellikle deniz harbi standartlarına bakıldığı zaman e, ne zırh ne de sürat olarak yeterli gemiler değildi. Ancak sahip oldukları üç yüz beş milimetrelik toplarla Carden e, Türklerle kıyaslama yapıldığı zaman ciddi bir ateş üstünlüğü olacağını hesaplamıştı. Amiral Carden elindeki yüksek ateş gücüyle e, yaklaşık yirmi ila yüz kırk yıl arasında inşa edilmiş eski e, Türk tabyalarını kolaylıkla imha edebileceğini hesaplıyordu. Carden'ın bu planlamada göz ardı ettiği ve hesaba katmadığı en önemli unsurlardan bir tanesi Türklerin seyyar obüsleriydi. Bunların sayıca fazla olması ve sürekli yer değiştirmesi e, savaş sırasında muharebe gemilerinin merkez tabyalarına odaklanmasını engelleyen ve hatta işte bu mayın temizleme harekatındaki e, en büyük sınırlıklardan bir tanesi olacağını kimse bilmiyordu. Amiral Carden ayrıca bir e, İngiliz gibi düşünerek e, Türklerin Trablusgarp ve Balkan Harbi'ndeki e, gösterdiği düşük performansı referans alarak ordunun moralinin çok düşük olduğu ve tabyaları ateş altına alındıktan kısa bir süre sonra e, buraların terk edileceği ve hatta Enver Paşa'ya karşı bir ayaklanma çıkarılacağı e, düşüncesine de kapılmıştı. Halbuki Osmanlı beşinci Ordu Komutanı General Raymond von Sanders ve sahil topçu müfettişi Amiral von Usedom e, önemli savunma tedbirleri almaya başlamıştı bile. Hatta Başkomutan Vekili Enver Paşa başkent halkına bir bildiride yayınlayarak eğer gerekirse şehir şehir, sokak sokak, hatta ev ev savunacağının haberini vermişti. Aynı zamanda İstanbul'a ulaşacak Birleşik Filo'ya karşı Türk donanma gemilerinde Marmara'da bir muharebeye tutuşması da mevzu bahisti. Peki bütün bu düşünce içerisinde baktığımız zaman Amiral Carden'ın planının sadece Boğaz'da bulunan tahkimatları imha edip mayınların temizlemekten ibaret olduğunu görüyoruz. Bundan sonra Marmara'ya geçişte ne yapılabileceği veya İstanbul'a nasıl, nasıl bir nüfuz elde edilebileceği, İstanbul'un nasıl ele geçirileceği gerçekten bir muammadır. Çanakkale'de hummalı bir çalışma yapılırken Osmanlı donanmasının durumu neydi? Osmanlı donanması aslında on dokuzuncu yüzyılın başından beri çağını yakalamak için önemli çaba sarf etmekteydi. Ancak bunun için kurulan ne altyapı ne de eğitim kurumları yeterli düzeyde çıktı sağlayacak veya en azından Osmanlı'nın modern bir deniz gücüne sahip olmasını gerektirebilecek kifayette olamamıştı. Osmanlı donanmasının en temel sorunlarından bir tanesi personel ve personel üzerindeki zafiyetti.
Özellikle e, Osmanlı kurumlarının kalifiye personel yetersizliği ve kalifiye personeli yetiştirememesi insan kaynaklarındaki kötü vaziyetin bir yerde tecessümüdür. Usta denizci ve zabit yetiştirme sorununun varlığı gerçekten e, Osmanlı'nın e, harekat, Osmanlı donanmasının harekat kifayetini olumsuz etkileyen e, önemli amillerin başında yer almaktadır. Denizcilik esaslarını kavramış ve jeopolitiği deniz üzerinden e, kıymetlendirecek yetişmiş kurmay subay e, sayısının az olması da elbette bu e, donanma kadrosundaki veya en azından donanmanın kifayetini azaltan e, bir diğer etmendir. Bir diğer sorun ise idari sorundur. bin dokuz yüz sekizden sadece bin dokuz yüz on üçe kadar on dört defa Bahriye Nazırı değişmiştir. Ve bu Bahriye Nazırı'nın bu kadar sık değiştirilmesi sürdürülebilir ve tutarlı bir ıslahat programının hayata geçirilmesine de e, engel teşkil etmektedir. E, bunun yanında bu on dört defa değişen Bahriye Nazırlarının önemli bir kısmının da kara, karacı kökenli olması da önemli bir sıkıntıya delalet etmektedir. Osmanlı askeri kültürü içerisinde donanmanın her zaman ikinci bir kuvvet olarak addedilmesi ve karacıların donanma üzerinde kurduğu e, tahakküm gerçekten uzun soluklu bir ıslahat programının yapılmasına ve devletin donanmaya ilişkin, denizcileşmeye ilişkin atılımlarını da e, engelleyen e, nedenler arasındadır. Materyal nispetine geldiğimiz zaman Osmanlı aslında on dokuzuncu yüzyılda özellikle Abdülaziz döneminde beraber önemli bir zırhlı alımı ve, ve devasa bir donanma programıyla e, çağını yakalama e, hevesine girişmişti. Ancak bunun bedeli çok ağır olmuştu. Özellikle e, bu kadar büyük bir ve iddialı bir donanma programına girilmesi Osmanlı maliyesini çökertmiş ve bir sonraki e, donanma ile ilgili veya gün-, donanmayı güncellemekle ilgili atılımları örselemişti. Mali krizler Osmanlı'nın yakasını hiç bırakmaması elbette e, yeni gemilerin alınması bir tarafa, eldeki gemilerin idamesi ve ikamesi noktasında bile veya bakımlarının yapılması noktasında bile önemli aksamalara yol açmaktaydı. Dışarıdan bakıldığında güzelce boyanmış, pırıl pırıl parlayan e, gemilerin kazan dairesine indiği zaman adeta çarkçıbaşıların kabusu olduğunu söylememiz lazım. Osmanlı filosunun teknik uzmanlık seviyesi öyle kötü bir düzeydeydi ki Amiral Souchon Osmanlı Donanma Komutanlığı'nı uhdesine aldığında hemen sonra Almanya'ya telgraf göndererek teknik heyetin talep edilmesini isteyecekti. Elbette Bu Tümamiral von Usedom'un emrinde beş yüz uzman Sonderkommando Kaiserliche Marine in der Türkei adı altında özel bir birim bu e, görev için, bu teknik heyet için e, İstanbul'a Ağustos sonunda sevk edilecekti. yirmi dokuz Ağustos'ta İstanbul'a ulaşan bu ekip top mürettebatı, mayın torpido uzmanları, muharebe teknisyenleriyle e, müteşekkil gerçekten e, hem Osmanlı'nın Osmanlı'nın Çanakkale Boğazı'ndaki müdafaa tertibatına nezaret edecek hem de Osmanlı donanmasını ayağa kaldıracak kifayette e, bir ekiptir. Osmanlı donanmasının ve bütün bu hazırlıkların vereceği sınav tabii ilk olarak ilk bombardımanın üç Kasım bin dokuz yüz on dörtte başlaması, Rus limanlarının bombardımanına karşı bir misillemeydi elbette. Ancak bir yerde de Osmanlı'nın e, İngilizlere karşı gösterebileceği reaksiyonu da ölçmeye çalışan bir tecrübeydi de. Daha sonra yüz üç gün sonra e, on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşte başlayan ve on sekiz Mart'la zirveye ulaşacak bu askeri harekatın karşısında Osmanlı donanmasının önemli iki zaferi bulunmaktadır. on sekiz Mart günü zirve noktasına ulaşan e, Müttefik Deniz Harekatı bir yerde Osmanlı'nın üç yüz altmış beş tonluk Nusret Mayın gemisi sayesinde sekteye uğrayacaktı. sekiz Mart günü döktüğü yirmi altı tane mayın, Alman karbonit mayını bir yerde devasa bir savaşın gidişatını bile etkileyecek duruma ulaşacaktı. Bu da bize aslında donanmaların kuvvet yapısının belirlenmesinde e, sadece muharebe gemilerinin değil, diğer sair e, küçük ölçekli gemilerin de nedenli harekatın taktik ve akabinde stratejik e, gidişatını değiştirmekte önemli olduğunu bize gösteriyor. Keza on iki Mayıs bin dokuz yüz on beşteki Muahede Milliye Muhribi'nin de Golyat'ı batırması aynı örnektendir. Bu iki örneğe de baktığımız zaman e, ne ironiktir ki Osmanlı donanmasının o buhar ve zırhlı döneminde büyük meblağlarla elde ettiği muharebe gemilerinden bir verim elde edilememesi, aksine sadece dört yüz tonu bile geçmeyen, beş yüz tonu bile geçmeyen e, Nusret Mayın gemisi ve e, sekiz yüz tonluk o Muahede Milliye Muhribi'nin başarıları bize e, donanmanın e, denizcileşmesiyle ilgili ve e, kifayetiyle ilgili çok şeyler anlatıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.